Alpaka eti söyledim ben, çiçeğinde alpaka diye geçiyor. Hayatımda ilk defa yiyeceğim. Tadı nasıl bilmiyorum. Herkese Huancaya'dan selamlar dostlar. Bu videoda sizleri Peru'nun pek bilinmeyen, adeta gizli kalmış bir cennet köşesine götürüyorum. Kristal gibi berrak akan şelaleleri, yemyeşil doğasıyla adeta kartpostaldan fırlamış gibi. Bu videoları da hazırlamak gerçekten çok büyük bir emek istiyor. Bana da bu yolculukta destek olmak isterseniz videomu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdiden de her birinize teşekkür ederim tüm destekleriniz için. Eğer hazırsanız Huancaya macerası başlasın o zaman. Yaklaşık 7-8 saatlik bir yolculuğun ardından Huancaya'ya geldik. Gerçekten bizi bayağı bir etkileyici manzara karşıladı. Fakat şu an bayağı soğuk. Şimdi kahvaltı yapmak için bir yerde mola verdik. Kahvaltı vesaire yapalım, bir sıcak çorba içelim, kendimize gelelim. Daha sonra Huancaya'yı keşfetmeye başlarız. Hem de havada ısınmış olur zaten. Kahvaltı yapmak için restoranta geldik. Kendime şöyle tavuk çorbası söyledim yani. Caldo de gallina diye geçiyor. İçinde haşlanmış yumurta, makarna, şöyle de tavuk vesaire bulunuyor. Peru'da bayağı oldukça meşhur yani bu çorba. Şimdi ilk göreceğimiz şelaleye geldik. Gerçekten bu kadar güzel olacağını beklemiyordum. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar muhteşem bir doğa harikası. Tabii burası yine ulusal koruma alanında. Biraz daha aşağı inip size daha yakından göstermek istiyorum. Fakat bu kadar soğuk olacağını beklemiyordum. Şu an bayağı dondum. Eğer köprüden de yürümek isterseniz sanırım onun da bir ücreti var dedi, 5 soles gibi ama şu an açık yani, kimse de yok gibi. Suyun rengini görüyorsunuz. Berrak, tertemiz. Turkuaz renginde harika bir şelale. Tabii daha önce burada da su varmış da sanırım kurumuş, oksitlenmiş.
Huancaya'nın ana meydana geldik. Şurada da tarihi bir kilise bulunuyor. Şurada ana meydanı. Hemen yanında müze var. Şurada da turistik bilgi alabileceğiniz bilgiler var. Bayağı keşfedeceğimiz yerler var. Bosque del Amor yani Aşk Parkı, Vilca vesaire gidiyor. Burası da 15 Kasım 1915'te kuruluyor. Lima'nın Yauyos ilçesine ait bir ufak köy. Deniz seviyesinden de yaklaşık 3500 metre yükseklikte bulunuyor. 283 kilometrelik alana sahip İspanyol öncesi zamanlardan beri inşa edilmiş platformlar, sulama kanalları ve su kemerleri doldurulmuştur Huancaya. Taş evi anlamına geliyor. Yani bu gördüğünüz taş evler oradan geliyor. Buraya da tur veya tursuz da gelebilirsiniz. Fakat tursuz gelmek biraz mekaşetli yani. Direkt buraya gelme araçlar. Yauyos ilçesine geliyor. Oradan da tekrar minibüs tarzı otobüslerle buraya gelmeniz gerekiyor. Gerçi yine burada da oteller, hosteller vesaire bulunuyor işte. Tabii ben vaktim olmadığı için turla geldim. Belki de en iyisi turla yani. Uğraşmak istemezsiniz. Wow. Ne güzel güneş taştı. Biraz ısınırız. Laguna Hualhua'ya geldik. Şu aşağıda gördüğünüz alana ineceğiz. Buradan bile muhteşem gözüküyor. Turkuaz renginde. Şu arkada da
Chicos, la movilidad nos va a esperar acá, ¿ya? Se va a cuadrar igual a la subida.
hikayesi anlatılıyor. Mirador de Charhuano diyor.
No les voy a exigir.
Adı Chulen veya Hualhua tıbbı bitkin varlığından türeyen Hualhua Laguna suları harika doğal güzellikleriyle turkuazdır diyor. Las Rosas Şelalesi Lagon'da mükemmel doğal güzellikleri yaratan bir dizi düşen sudur diyor hikayesi. Olmadı siz de buradan bakarsınız. Huancaya 3500 metre yüksekliktedir. Bu da 3740 metre yükseklikte bulunuyor. Bot turuna başladık. Gerçekten suyun bu kadar temiz olacağını beklemiyordum. Tam yüzülmelik de fakat bayağı soğuk. Şimdi böyle bir tur yapacağız, sonra göreceğimiz bir şelale var. Bot turu da fiyatı 20 soles. Buraya da giriş fiyatı 10 soles. Zaten hepsini toplam ödüyorsunuz.
Burada da yine alabalık bayağı meşhur. Doğanın ihtişamını görüyorsunuz. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Büyülenmemek elde değil. 3800 metre yüksekliğe çıktık. Gerçekten bayağı yorucu. Nefes nefese bıraktı. Ama şu manzarayı görünce buna sonuna kadar değdi diyor. Tabii sadece burası yok. Şu arkada da harika bir gölet var. Yani havuz gibi de denebiliriz. Wow, şu manzarayı görüyorsunuz. Yani kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir yer. Tabii yürüyüş yolu bayağı zorlu. Bayağı bir efor istiyor. Fakat sonunda geldik. Laguna Azul. Oo. Aman Allah'ım. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Tabii burada yüzmek isterdim ama dediğim gibi bunun için vakit yok. 3690 metremiş. Ama tur rehberi 3800 dedi. Sanırım yanlış söyledi. Şurada bir kükürt oluşumu var ama anlamadım. Suyun rengi mavi olduğu için ismini de Mavi Lagün ismini vermişler. Sanki doğa oluşumu değil de birileri yapmış gibi. Her ne kadar benim için zor olsa da gerçekten bu onun sonuna kadar değdi. Şu ileri doğru gidelim. Orada da bir ufak şelale bulunuyor. Bu kadar büyüleyici olacağını tahmin etmiyordum. Tabii şurası sanırım kaygan gibi. Oo. Yukarı doğru gidiyor da. Fakat gidiş yolu yok. Ne ilginç bir doğa oluşumu. Şurayı görüyorsunuz. Şuradan da sanırım doğal su akıyor. Hazır gelmişken su içelim. Gerçi biraz bataklığa battık.
Sanırım doğal su değil bu. Şu aşağıyı görüyorsunuz. Tünel oluşmuş. Şurada da yine bir su birikintisi var. Tabii şunu da söyleyeyim. Şöyle plastik şişe olsun, çöpler vesaire olsun. Bu tarz şeyleri bu doğa harikası yerlere atmaları çok saçma yani. Keşke insanlar biraz daha buna dikkat etse güzel olur. Doğayı korumak lazım. Fakat suyun rengi temizliği, berraklığı inanılmaz. Şurada farklı bir kaya oluşumları var. Öğlen yemeği yemek için şimdi restorana geldik. Şöyle alpaka eti söyledi ben içeride alpaka diye geçiyor. Hayatımda ilk defa yiyeceğim. Tadı nasıl bilmiyorum. Mısır var, patates var. Şurada da kamate var. Dediğim gibi bilmiyorum yani tadı inşallah iyidir. Sizlerle şöyle yiyelim şimdi.
Juan, Isabel.
Tadı bayağı iyi. Aynı kuzu etine benziyor. Tadı bayağı hoşuma gitti. Yani biraz ön yargılı yaklaştım. Hoşuma vesaire gitmez dedi. Beğendim, güzel. Tadı iyi. Şimdi bir diğer yer olan şöyle tarihi köprü var. Oraya geldik. Zaten bu da göreceğimiz son yerde sanırım. Calicanto diyor. Yine o lagünün suyu buraya akıyor. Wow. Buradaki su daha iyiymiş. Sanki içme suyu gibi. Tertemiz. Bakın yine burada da böyle hediyelik eşya veya anahtarlık da satıyorlar. Her yerde var bunlardan. Şapka vesaire de var. Koka da var. Baş ağrısına iyi geliyor. Uyarıcı etkisi var yani. Yani ihtiyaç oluyor onun. O dediğim tarihi köprü de bu. Bayağı eski yani. Taşlar o zamandan kalma. Manzara bayağı etkileyici.